Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale videosu geldi. Pip pip piu. Bugün fırına bakacağız ve evrimine bakacağız. Fırını size anlatmak gerekirse hemen fırını gelelim. Fırın koçbaşı Pekka güçlendirme aldı. Fırının kendisi artık yürüyor. Hasarı çok azı. Ama hasarı herhalde kaç bu hasarı? 196. 5 saniyede bir çıkarıyor. Evriminde ise her ateş ettiğinde bir çıkarıyor. Yani 1.8 saniyede. Bu dün 7 değil miydi oğlum? Gittikçe artıyor. Dün 7 idi bu. Yani hatta her atışta bir işte. Yani sıcaklık seviye. Yani toplamda ama ateş etince oluyor. Yani göreceksiniz şimdi. Öfkelenme işareti falan çıkacak. İşte bu işaret çıkınca artık her ateş ettiği de çıkarıyor. Böyle. Normal halini anlattığımıza göre hemen fırın evrimi çekilişine girelim. Evet. O balıkçı. Boşluk. Böyle ses geliyor olabilir ses. Yapabileceğim bir şey yok. O çok uzaklardan geliyor o ses. Köydeyiz. Kartlarımızı seçtik. Adam da iyi kartlar aldı ha. Pekka falan aldı adam. Baba Pekka da verdik yani. Yaşlı cadıyı bana vermiş. İskelet fıçısı keşke kendine alsaymışım. Yaşlı cadıyı ben ne yapayım? Ne yapayım? Neyi dönüştüreceğim? Oo. Aa, yaşlı cadının hiçbir işlevi kalmayacak. Boşluk atacağım. Normalde öldürürdü de şu ateş ruhundan dolayı az vurdu biraz. Normalde öldürürdü. Okey, boşluğa ölüyor. Alev ateş topunu ölmüyor ama. Alev topu muydu lan? Keşke kendine dev alsaymış ya. Devi balıkçı çekerdi. Balıkçı ilk defa işe yarardı. Hemen. Okey, o patlayacak ama bayağı vuracak yani. Adamda büyük ihtimalle Pekka var. Dev atacağım. Pekka atacak. Bari dönüştüreyim.
Bari dönüşsün. O sırada da köşede iskelet. Onun da evrim dönecek, benim de evrim dönecek şimdi. Kırıldı, o sorun değil de. Bu şimdi ateş ruhunu çıkarsa atacak. Okey. Tamam, öldü. Ulan yine aynısı oldu. Bıktım. Hep aynısı oluyor. Pekka atacak. Okey. Gece cadısı. Barbar kaç vuruyordu onu hatırlayamıyorum. Yaşlı cadı barbar. Wow. Bayağı yaptık bu arada, bayağı iyi. Neyse bir boşluk atalım bari. İskelet yere düşecek ama. Aa, onun evrimi anti buna. Yaşlı cadıyı bana niye ver? Onu anlamadım. Cadıyı kendine alabilirdim. Almadım. Balıkçı düzgün bir şey yap balıkçı. Balıkçı. Balıkçı pek değil. Bu Anka mı? Anka ne yapıyor? Anka ne yapıyor lan? Anka'nın herhalde mental sağlığı yerinde değil. Anka iyi mi cin? Anka iyi değil. Neyse yaşlıca da onu dönüştürürüm. Oy. Oy. Balıkçı düz. Balıkçı helal. Çektiğin iyi oldu. Adam çok iyi. Ulan hayır ya. Neyse sağlık olsun diyelim. Diğer maçımıza hemen geçelim. Diğer maçımıza geçtik. Stat verileri alalım. Tabii ki de oklar yani. Kraliyet hayaleti seçeceğim. Biraz görünmez olacak çünkü. Normalde şövalye daha iyi. Ama düzgün hatam yok.
Silahşörü iyi denk getir. Oo. Havan ilk defa işe yaradı lan havan. Oha havan. Havan ne yapıyorsun havan? Havan beni şaşırttı. Oo. Havan harbi beni şaşırttı. Normalde hiç böyle yapmazdı. Havan ne oluyor? Birisinden maaş mı alıyor yoksa? Havan yoksa birilerinden maaş mı alıyor? <laughs> Wow oğlum taramalı tüfeğe döndüler lan. Görünmez o. Helal. Görünmez olduğu için kaleye vurdu. Bir tane daha havan basalım. Evrim dönsün. Bu arada deste kötü ama iyi. O nasıl oluyor hocam? Havan normalde iş görmez. Havan ilk defa iş görüyor. Havana buff mı getirdiler lan? Gizli buff mı getirdiler? İsabet oranını mı arttırdınız? Ha, adam AFK kaldı. Alalım o zaman. Öfke çakayım. Evet. Hemen diğer maçımıza geçelim. Evet, diğer maçımıza da geldik. Adama iksir golemi vereceğim. Ben hainliği bıraktım artık. Artık yapmayacağım iksir golemi. Küçük bir canavar yani şu. Küçük bir canavar. Aa, adam Hypnos'çu herhalde. Tamam. Ne oldu? Bari oduncunun öfkesini. Zehir. Zehir bayağı iş görecek. Zehir iyi. Kendisi cadı evrimini mi aldı? Arkadaşlar bu arada canlı yayın açmam lazım benim artık. Canlı yayın açmam için de 50 abone olmam lazım. Yanlış söylüyorum. Oğlum nerede lan bu? Nerede lan bu kayıtçı? Kaydı nasıl durduracağım? Kayıtçı yok. Kayıt dokunmacı yok. Oğlum nereye gitti? Ha, buradaymış. Oğlum kıpkırmızı, hiçbir şey anlamıyorum. Bari sürenin üstüne koyalım.
Neden hocam? Neden? Neden? Neden dede? Neden ben dede? Hayır. Hayır. İksir golemini ona verdim ama. O benim şerefim için. Cadı artık daha çok can alacak ama artık sadece kendi 4 çıkardığı iskeletten can alacak. Ama bunu durdurabilmemizin bir yolu vardır. Değil mi? Artık yok. <laughs> Bunu kullanmadım ama şu an kullanacağım yani. O istedi. Ben değil. O. Kesin bu havadan bir şey atar. Zehir. Fırın. Atamaz. O çok iyi geldi. İki tane mega şövalye var. İki mega şövalye. İskelet ordusu. O cehennem ejderi vuruyor ki. <laughs> Oha. Neyse. Kayıtın daha 10. dakikasındayız. 4 maç attık. Neyse. Benim Clash Royale videolarım. Bugün bir tane daha video atacağım. Bu köydeyiz telafisini vermem lazım. Köydeyiz diye haftada bir video atıyorum. Adamlar haftanın her günü video atıyor. Biz haftada bir video atıyoruz. Köydeyiz diye. Bak arkadaşlar, 50 abone olalım, direkt yayınları açacağım. Çünkü yayın açamam yoksa. Zarganaları alalım. Fırın. Muhafızları fırın durdurur. Zarganalar da durdurur. Zarganalar falan onu durdurur. Zargana saklayayım. Hemen bir koç başı. İksir golem varsa hiç iyi şeyler yaşanmaz burada. İksir golem varsa hiç iyi şeyler yaşanmaz. O deste tam iksir golemli bir deste bu arada. Gözünden sanırım. Tamam ben. Ana kule modifikasyonunu yapabilirim. Ana kule. Oğlum bu ne, benim full ordulu kartlarım. Tek tek. Ne alaka? Ben sana anti manti değilim. Sende muhafızlar var. Bir çaktım mı yok olurum. Ama yani yok da olmam.
İlk canlı yayınımı karışık bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Canlı yayın şöyle olacak. Ya çarkla yaparım ya da kafama göre. Bir Clash Royale, bir Brawl Stars öyle yaparım canlı yayınları. Neyse canı azalsın. Ana kule modifikasyonu yapayım. <laughs> Aa, ikinci fırın dönüyor. Ama diğer. Adam maçı saldı. Maçı öyle salmak yok. Salma maçı. Maçı salıyor ya. Korktu can. Bir de videodayız yani. Rezil olacak. Rusya Frans. Rusya arkadaşlar. Videoda rezil oldu. PT. İki kişi maçı saldı zaten. Onun harici full dalıyoruz adama. Kasırga atalım. <laughs> Bir tur daha atalım, ondan sonra bitsin. Bakın bu sefer 5 tane 6 mı? 5 mi? Öyle attık. Bu arada fırın şu an oynanır. Fırın oynanabilir bir kart oldu yani. O fırın için mükemmel oldu. O fırın için mükemmel. Yani bir zehir basalım. Öfke. Zehiri basalım dedim. Adı neydi lan? Dev iskelet. Kara Prens'i ona vermeyebilirdim ama Kara Prens'i ona verdim yani. Neyse bir saniye arkadaşlar. O sırada oynamaya devam edin. O, hatta öfke çakarız direkt. İnsin direkt öfke basacağız. İndi direkt öfke. Biraz bir tanesi vurdu ama olur. Artı o oyuncu basalım. İki taraftan atak. Neyse dev iskelet zaten bombayı bırakacak. O bombayı hasar veriyor. Bombayı bırak benim oğlum. Aslan evladım benim. Bomba. Hemen zehir. Adam bir kaleye aldı. Dev Goblin sayesinde. Ve serseri. Neyse olsun.
Neyse biraz sonra ateş ruhu bırakır o. Bıraktı. Ölmeden önce bıraktı. Hemen anka kuşu. Ründe ründe ründe. Ründe. Ründe güç çakma. Hayır. Öfke basıyor. Bu kaç vuruyor bu? Yok, kaleye alamıyoruz. Yok. Kaleye alacağız derken de kaleyi de ver. Ay çok kötü attım yaramızı. Neyse. Alamadık. Aa, o kaleyi veremeyeceğini sanıyor da bırak da alalım yani. Her türlü alacağız. Oy, iyi denk geldi. Bir tane bırak ateş ruhu. Ateş ruhu niye bırakmadın ya? Niye ateş ruhu bırakmadın? Neyse öfke alıyor oraya. Tam alıyor değil mi? Evet. Bir can farkı var. Onun öfkesi düşer belki. Düşmedi, bizde bir tane daha. Yani o kaleyi boşuna savundu. Eline sonunda o kale gidecek. Hayır. Dönüşmedi. O çıktı da şey. Hemen. Öfke. Zehrim var. Sorun değil. O anka kuşu yani. Öyle bir mallık yapıyorsun ki. O niye oraya kadar niye gittin? Orada niye var? Ta oraya kadar gittiğinde elinde ne geç? Neyse bugünlük benden video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.